Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. American Truck Simulator T arkadaşlar. bir nokta elli yedi tam sürüm geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz beta'daydı. Ee, American Truck Simulator'da şimdi tam sürüm geldi. Ve biz de tam sürüm geldiği için ilk videosunu çekelim dedik. Kanalda sizlerle buluşturacağız arkadaşlar. on dokuz Kasım Çarşamba günü e, sanırım gelmiş olabilir. E, tam sürüm bilmiyorum. E, ben bir baktım, Steam'i açtım. Oyun güncellemeye başladı. Ve tam sürüm e, oldu arkadaşlar. Evet. E, ne taşıyacağız bugün bakalım, hemen onu da kontrol edelim. Jet motoru giriş kapağı taşıyacağız. on beş bin yüz doksan dokuz I B. Bunu ikiye böldüğümüzde yaklaşık yedi buçuk tonluk bir ürünümüz var. Hedefimiz Page'ye gideceğiz. Page kentine, e, H M S mak- Makineri şirketine teslim edeceğiz. İnşallah kazası belasız gidelim, tekerimize taş değmesin diyorum. E, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın. E, grafik modu kullanıyorum. Ultimate e, Graphics Mods diye güzel bir grafik modu kullanıyorum. Arkadaşlar aynısı E T S'de de uyarladım. E, bakalım e, güzel e, grafik modu olacağını düşünüyorum. Evet, iki yüz otuz beş binlik bir yolumuz var. dört saat on dokuz dakika. Kontağımızı açtık. Çalıştırdık. Hakikaten görüntü kalitesi e, çok güzel grafik modun. Beğendim, benim hoşuma gitti. Bismillah diyelim, haydi bakalım şirketten çıkalım. Kolay gelsin. Çıkıyorum ben şirketten. Tamam canım, hadi hayırlı seferler. Sağ olasın, sana da hayırlı mesailer. Evet, gelen giden bakalım şöyle. Bakar mısınız? Hakikaten grafik modu harika arkadaşlar. Hava da çok bulutlu şu an. Valla benim bulunduğum lokasyonda da bugün hava çok e, bulutluydu. Aynı şey e, oyunda da. Haydi bakalım çıkalım yola. Umarım iyisiniz arkadaşlar. Keyifleriniz yerindedir. Bol bol sağlığınıza dikkat ediniz. Artık bundan sonra çekim videolarımız gördüğünüz gibi böyle grafik moduyla devam edecek. Görüntü kalitesi hakikaten çok güzel. Biraz tosladık.
Evet, bir nokta elli yedi tam sürümde hayırlı uğurlu olsun. Bakalım Euro Truck Simulator ikiye ne zaman gelecek? A T S bugün geldiğine göre herhalde ya yarın gelebilir arkadaşlar. Ayın yirmi altısında da e, Nordic Horizon D L C'si çıkıyor. Şimdi e, Euro Truck Simulator ikide hatta garaj alanı benim Bergen'de. O taraflar Norveç kısımları yenilenmiş. Şimdi Nordic Horizon'la beraber entegre edilecek. Ayrıca de A T S'de de gelen bir özellik var mı diye bakıyorum ama bilmiyorum yani. Açıklamalarını okumadım. Evet arkadaşlar, hem Euro Truck Simulator ikiden hem American Truck Simulator'dan de canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Artık canlı yayınlarımıza A T S'de bir nokta elli yediden devam ederiz. Gerçi A T S canlı yayın yapmadım. E, yapacağım. Sanırım şey e, Euro Truck'a şey geldi. E, animasyonlu yük yükleme aynısı e, A T S'ye De gelmişti zaten. Evet, A T S'de de bulutlu hava bir anda kayboldu. Bakır parça buluta döndü ve akşam saatine dönüyor. Evet, şuradan devam edelim. Şuradan yukarıya gireceğiz. Evet, çok güzel bir görüntü şu an arkadaşlar. Trafik moduyla.
Evet, buradan eee, Engin Kaptan'a da teşekkür ederim. Engin Bozkurt Kaptan'a. Evet, onun eee, kullandığı Ultimate Graphics Mods, eee, gerçi Sloanian Graphics Mods kullanıyor ama Ultimate Graphics Mods'u da kullanıyormuş. Hadi ben de araştırayım bakayım. Steam Atölye modunu buldum arkadaşlar. Bu modu. Graphics modunu. Hakikaten çok güzel bir grafik mod. Eyvah eyvah. Dayı bassana gaz azıcık ya. Bundan çok güzel bir shorts videosu çıkar abi. <laughs> Vallahi bak. Evet arkadaşlar.
Kanalımız biliyorsunuz Oyunyolu T V olarak faaliyetlerine devam ediyor. Abone sayımız şu an yüz altmış bir. Buradan tüm abonelerime teşekkürlerimi sunuyorum. Şu abone sayımızı artık iki yüze bir çıkartalım ya. iki yüzü geçelim. Sizlerden tek isteğim bu. Emek veriyoruz, içerik üretiyoruz. Yani emeklerimizin karşılığında tabii ki almak istiyoruz. Ve ben içerik üreteceğim. Sizler destek vereceksiniz. Böylelikle de kanalımızda başarıya ulaşmış olacağız. Desteklerinizi lütfen kesmeyin arkadaşlar. Haydi bakalım devam edelim. Evet, çok hızlı bir sefer oldu maşallah.
Evet, şuradan devam edelim. Yavaş yavaş varıyoruz zaten. Evet, Paka'ya geliyoruz. on iki mil kaldı. Lan o dayının yüzünden var ya, tankerci dayı ulan var ya seni.
Evet, Mage'ye geldik arkadaşlar. Şirkete gidelim. Mage keşfedildi diyor. E M S'ye geldik abi. Kaçırma. Kaçırma E M S. Dayı biz geldik. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Sanki içeride restoran var da <laughs> Allah Allah. Şirkete giriyoruz ya. Tamam kardeşim gir o zaman, ne yap vereyim? Hayrola sen sıkıldın mı, ne oldu? Ya iş mesaim bitsin eve gideceğim. E gidersin canım, Allah Allah, ne yapalım şimdi, hayret bir şey ya. Senin mesainden bize ne kardeşim ya. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım şirkete geldik. Enter tuşuna basalım. E M S'ye geldik. Vallahi ne yapacağım baksana. Çalışan bile. Hadi döner herhalde. Girersin herhalde. Evet. Geldik abi. Şurada duralım. Evet, şöyle bir dışarıya çıkalım abi. Evet arkadaşlar, bir oyun videosunda sonuna geldik. Bugün American Truck Simulator bir nokta elli yedi tam sürüm geldi arkadaşlar. Beta'dan çıktı, artık tam sürüme geçti. Biz de ilk videosunu çekelim dedik. Ee, kanalımızda da yer vereceğiz biraz sonra arkadaşlar. Ee, bugün on dokuz Mart, e, Mart diyorum pardon. Mart'a gittik, <laughs> hadi bakalım. on dokuz Kasım e, çarşamba arkadaşlar. E, videomuzu bugün e, yani biraz sonra işte e, akşam saatlerinde kanalda yüklemiş olacağız. Aklımız niye Mart'a gitti bilmiyorum. <laughs> İlkbaharı özledik herhalde. <laughs> Dedikten sonra e, evet, son noktayı koyalım arkadaşlar. E, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı sakın unutmayın. Bir sonraki oyun videosunda buluşuncaya kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalın arkadaşlar.